Oo merhabalar.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Aşağıya gidiyorum hocam.
Yemeğe mi kaçıyor diyorum.
Yok yok. Yemek yok. Yemek yok hocam.
Ay, nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Heyecan var mı?
Hayır hocam, kesinlikle.
Seni göreyim diye uğradım zaten.
Sağ olun, çok teşekkür ederim hocam. İsmim Bekir Sever. kırk dört yaşındayım. Kilo problemimden dolayı astım ve nefes alma sıkıntılarım vardı. Ee, ve yani birçok diyetisyenle görüştüm. Gerek özelde, gerek devlette. İnternetten bu şeyleri, ameliyatı, mide, tüp mide ameliyatını, onları araştırmaya başladım. Bir arkadaşım Onur Hocam da olmuştu. Onur Hocam'ın bir hastası daha vardı, Elif Hanım. Onunla da görüştüm internet üzerinden. O da bana sağ olsun çok destek oldu, çok yardımcı oldu. Onur Hocam'ın yanına geldik. Sürecin nasıl başlayacağını, neler olacağını, beni neleri beklediğini, ameliyat sonrası neler olacağını e, anlattı kendisi bana. Günümüzü, zamanımızı ayarladık. Ondan sonra dün saat bir gibi ameliyata girdim. Şükür çok iyiyim. Sıkıntım yok. Yürüyorum şu anda. Ee, az önce de Onur Hocam'la görüştük. Kendisinin zaten ilgisi ve alakası için çok teşekkür ediyorum. Hani muhteşem bir insan. Hani bunu laf olsun diye kesinlikle söylemiyorum. Gerçek söylüyorum, muhteşem bir insan. Ee, bir abi, doktor değil bir abi diyelim. Yani bir kardeş diyelim. O şekilde. Ee, bugün sıvı testim yapılacak akşama. Ondan sonra kendisi karar verecek. Ve ben yavaş yavaş su içmeye su içmeye başlayacağım işte yudum yudum. Artık Onur Hocam'ın çizmiş olduğu yoldan devam edeceğiz. Kısmet olursa bu saatten sonra, bundan sonra sağlığımıza kavuşacağımıza inanıyorum ve çok güzel eksili günler vereceğime, eksili aylar olacağına, Onur Hocam'la buna ay ay fotoğraflarla beraber şahit olacağız inşallah. Şu anda sağlıklıyım, iyiyim, gayet normalim, nefes almam, ağrılarım yok. Yani dün ameliyattan çıktım, akşam saat ondu. Onur Hocam tekrardan kontrolüme geldi, ziyaretime, yürüttü beni. Başımızda durdu. Sağ olsun, teşekkür ediyorum o konuda.
Ne zaman ameliyat oldunuz?
Geçen yıl Temmuz on altısında ameliyat olmuştum.
Kaç kiloydunuz ameliyata girdiğinizde?
yüz altmış beş kiloyla girdim ameliyata.
Şimdi?
Şu anda doksan üç kilodayım. yetmiş üç kiloya yakın bir kilo verdim. Hayatımda sadece ve sadece kıyafetlerimi değiştirmek zorunda kaldım. Başka herhangi bir sıkıntım, sağlık problemim, yani kronik rahatsızlıklarım vardı. Nefes almak, şeker, bunların hepsi geri dengesini buldu vücudumda. Kendimi de çok iyi hissediyorum. Enerji ve zinde olarak. Düzenli olarak besleniyorum. Protein ağırlıklı çorbamı, pilavımı, hani Hepsinden tadabiliyorum. Bütün yemeklerin hepsinden tadabiliyorum. Ha, şu var, katı sıvı ayrımıma dikkat ediyorum. Bu şekilde çok rahat hissediyorum kendimi. Nefes almam, bağlı olduğum ilaçlarım, bağımlı olduğum ilaçlarımı bıraktım. Koahtan dolayı, kilomdan dolayı nefes almakta çok zorlanıyordum. Onlara karşı ilaç kullanıyordum. Onları bıraktım. Ve çok şükür iyiyim yani. Ve tekrar söylüyorum, iyi ki Onur Hoca'yı tanımışım. Ve kendisine de çok büyük teşekkür ediyorum. Hani tekrardan benliğime kavuştum yani.